Bölgemiz oluşma süresiyle güneyde kalan biz Türkler kuzeye, kuzeydeki Rumlar güneye gönderdi. Burası şu anda Girne bölgesinde ilk çıkarmanın yapılmış olduğu bölgedeki şehitlerimizin yattığı şehitliğimiz. Yine buraya bakarsak yaşamış olduğumuz sıkıntılar, bizim araçta birazcık bahsettiğim Kıbrıs'taki olaylar 1974 değil, 55'lerden başlıyor. Ama en sıcak süreç 63-64 ile 74 arasındaki süreçtir. Buraya bakarsak yaşamış olduğumuz şeyler, katliamlar, hepimizin duymuş olduğu Doktor Nihat İlhan Binbaşı var. Eşi ve üç çocuğunun banyo küvetinde katledildiği, Mürvet Hanım ve üç çocuğunun nasıl bulunduğu, diğer yaşanmış olan katliamlar. Özellikle buraya gelirsiniz, burada Murat Ağatlar, Sandallar. Üç köyümüz, erkeklenecek kimse yok çünkü hepsi cephededir. 20 Temmuz'daki ilk harekat sonrasında bir katliam oluyor ve ikinci harekat başladıktan sonra geri çukurlara döküp koyup yakmak suretiyle örtüyorlar. Ve buna rağmen bu yaşanan sıkıntılara barış gücü nezdinde açılmış olan mezarlara karşılık bugün halen daha birçok konuda sıkıntılar yaşıyoruz. Şimdi içeriye şehitliğe doğru devam edelim lütfen.
Geliyoruz, 20 şu, geliyoruz.
Burada da yer almakta. Mesela bulunduğumuz bölge Karaoğlan. Neden Karaoğlan olmuş? En başta sağda hemen mezar var. Sadece alay komutanımız Halil İbrahim Karaoğlanoğlu'nun mezarı burada değil, geri kalan resim çekmediğimizi teşekkür ediyorum. Araçlardan çıkıp hatta isterseniz grupça bir resim çekmek isterseniz geçersek
Arkadaşlar fotoğraf alalım.
Günaydın. Nuriye gel.
Arkadaşına
Bayanlar öne geçsin.
Gel
Evet, geziyor.
Sağ olun.
Ama çok arkaya gitme. Biraz öne gelmeyeceğim şey. Beyefendi.
Alt Bey. Zafer.
Ali Paşa abi gel.
İstanbul'a gönderiyor. Çok
Çok çok doğru.
Evet. Öyledir. Ben şimdi tekrar yeniliyorum da.
Basına baktım da İmamoğlu'na Uğur Dündar yapıştırmış. Karaoğlan diye. Karaoğlan. Evet abi.
Peki bunlar nasıl geliyor? 1960 yılında kurulan Ortak Cumhuriyet'te tabii ki Rumların daha çok kontrolünde. Rusya bunları Mısır üzerinden adamıza gönderiyor ve 60-74 yıllar arasında Kıbrıs Cumhuriyeti'ne ait olarak kullanılır. Az önce bahsettiğim gibi 63'e kadar biz de bu cumhuriyet içinde bir miktar yer aldık. Tabii ki ordu içinde biraz yer alıyorduk ama 63 olaylarından sonra biz geri çekilip her şeyi bırakmak zorunda kaldık. 63-74 arasında elimizde çok basit ilkel silahlar vardı. 63'ten 74'e kadar görmüş olduğunuz silahlara karşı çok basit silahlarla elimizde bir direniş sağlamak zorunda kaldık.
Tamam, ben o içinde geri açmıyor. Tamam. Abi arıyorum. Yıkıyor, geri açıyor. O ayarla alakalı ya. Ayarladı.
Dik ve yan. Aynen.
Evet, grubumuz bayağı derinliğe sahip.
Şimdi gelirler abi.
Hareket. Merhaba Adile.
Merhaba. Nasıl?
Nasıl gidiyor?
Evet, hemen sol tarafta çıkartma yapıldığı gün onların eline geçiyor.
Çıkartma yapıldı.
Şimdi 20 Temmuz 1974 Barış Harekatı az önce geçtiğimiz o küçük koydan başlıyor.
Ve burası Rumların yaşamış olduğu hatta meskun mahalle. Arkadaki bina 74 öncesinde Rum Eczacılar Birliği'ne ait özel bir ikametgahtı. Ve 20 Temmuz sabahı askerimiz çıkış yaptıktan sonra bölgeyi kontrol altına alıyor ve alay komutanımız Halil İbrahim Karaoğlanoğlu bu binayı karargah binası olarak seçip konuşlanıyor. Ve 20 Temmuz akşamı alay komutanı Halil İbrahim Karaoğlanoğlu, Fehmi Ercan Binbaşı ve iki emir eri bu noktada durum muhakemesi yaparken soldan metruk bir binadan atılan roket saldırısı sonucunda burada şehit düşüyor. Buraya bakarsak roketin saplanmış olduğu nokta, yerde ve tavandaki izler ise 20 Temmuz 1974 akşamından kalmış olan şarapnel izleri. Az önce de bahsettiğim gibi birçok misafirimiz, yaşı büyük olanlar 74'te Sayın Ecevit'ten dolayı bölgeye Karaoğlanoğlu denildiğini düşünüyor ama değil. İlk gün en yüksek rütbeli komutanımız Halil İbrahim Karaoğlanoğlu burada şehit düştüğü için bölgeye Karaoğlanoğlu ismi verildi. İnmiş olduğumuz havalimanı Ercan Devlet Havalimanı. Fehmi Ercan Binbaşı, havacı bir komutanımız. Buradan uçaklara koordinatları verip bilgi vermek için karadan çıkış yapıyor. O da burada şehit düştüğü için havalimanına ismi veriyor. İçeriye giremediğimiz için size ilginç bir olaydan bahsedeceğim. 21 Aralık 1963'te Kıbrıs'ta birçok olay yaşandı. Hatta kanun olarak bilinmekte birçok Kıbrıs Türk katledildi. Ve 63'ten günümüze kadar ve ülkemiz var olduğu müddetçe her yıl 21-27 Aralık Şehitler Haftası olarak anılıp törenler düzenleniyor. 1970 yılında Fehmi Ercan Binbaşı Kıbrıs'a geliyor. Buradaki şehitlerle ilgili bir konuşma yapıyor komutanımız ve 4 yıl sonra komutanımız bu topraklarda şehit düşüyor. Herhalde kader, kısmet veya nasip bu olsa gerek diye düşünüyorum. İçeride Rumların bize karşı kullanmış olduğu ağır silahlar ve onun dışında bizlerin elindeki basit silahlar. Kıbrıs'taki askerimize ne diyoruz? Mücahit deniyor. O bir gizli terimdi. Çünkü Rumlarla birlikte yaşadığımız için o bir koddu. Nasıl Mehmetçik Türk askeridir, bizdeki asker ise mücahit denilmekte. Elimizde çok basit su borularından yapmış olduğumuz silahlar ve bereketçi dediğimiz balıkçı teknelerle Türkiye'den buraya getirilmiş olan silahlarla ada genelinde bir direniş sağlamaya çalışıyor 11 yıl boyunca. 63'ten 74'e kadar. Yani düzenli bir ordumuz yok, düzenli bir silahımız yok. Hatta Türkiye'den bazı komutanlarımız, Rıza Vuruşkan gibi birkaç komutanımız İş Bankası müfettişi ve öğretmen adı altında Kıbrıs'a geliyor ve biz yerel halkı bir miktar örgütleyip yani eğitim vermeye çalışıyor ama düzenli bir ordu söz konusu değil. Orada gördüğünüz silahlar gibi içeride de birçok ağır makineli silah vardı. Bu gördüğünüz tanklar falan adanın değişik noktalarında vurulup bırakılan ve hatta çalışır vaziyette bırakılıp kaçılan silahlardı. Hatta bir kısmını onlara karşı kullanmayalım diye kurma kolları, iğneler, mekanizmalara zarar verip o şekilde, hatta bazı abilerimiz Rum askerlerin kaçmaması için ellerinden silahlara veya işte tanklara kelepçelenip bırakıldığından bahseden abilerimiz var.
Nurbekiye. Nurbekiye. Geç şöyle
Ali abi alayım telefonunu.
Pardon.
1, 2 ve 3 olmak üzere hazırsanız başlıyorum. Ç 1974 Borda numaralı anıt gemiye hoş geldiniz.
Buradayız, buradayız. Herkes burada.
Gemimiz 56.56 metre uzunluğunda, 11.58 metre genişliğinde olup 280 ton boş ağırlığa, 589 ton taşıma kapasitesine sahiptir. Az önce giriş yapmış olduğunuz alan gemimizin havuz kısmıdır. Bu alan tek seferde ve farklı zamanlarda 500 personel, 5 tank, 9 zırhlı personel taşıyıcı veya 8 kamyonet taşıma kapasitesine sahiptir. Şu anda içerisinde bulunduğumuz alan gemimizin makine dairesidir. Müze haline getirilmesi için makine aksamları sökülerek yerlerine döneme ait fotoğraflar, video klipleri ve askeri mühimmatlara yer verilmiştir. 1963-1964 tarihleri arasında Kıbrıs'ta meydana gelen olaylardan dolayı Türkiye'nin adaya müdahalesi gerekmekteydi. Müdahale için amfibi güce ihtiyaç duyulmaktaydı. Bu nedenle dönemin hurda tank motorları kullanılarak 43 adet çıkarma gemisi üretilmiş olup ilk çıkarma gerçekleşmiştir. Daha sonrasında 1967 ve 92 yılları arasında toplamda 58 adet çıkarma gemisi üretilmiştir.
Arkadaşlar dinleyelim lütfen.
Gemimiz 1978 yılında üretilmiş olup harekata katılmamış bir gemidir. Fakat video ve fotoğraflarda gördüğünüz üzere harekatta yer alan gemilerle birebir aynı türe ve özelliklere sahiptir. Ayrıca günümüzde bütünlüğünü koruyan son somut örnektir. Çıkarmanın yapılmış olduğu alan ise hemen aşağımızda bulunan Şehit Üsteğmen Yavuz Sokullu anısına adı verilmiş Yavuz Çıkarma Plajı'dır. Eski adı ise Pladeni'dir. Sunum ikinci ekrandan itibaren devam edecektir. Buyurun.
Uzun boylu misafirlerimiz başına dikkat etsin lütfen.
27 Aralık 1963 tarihinde Zeki Alsancak ve Yılmaz Taner tarafından Türk mücahidinin direniş ve mücadelesini ölümsüzleştirmek için bestelenmiştir. Günümüzde halen Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı tarafından askeri yemin törenleri ve diğer kutlamalarda söylenmektedir. Sunum 3. ekrandan itibaren devam edecektir.
Hizmet veren gemimiz o tarihte emekliye ayrılmıştır. 20 Temmuz 2020 tarihinde ise Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na hibe edilmiştir. Çekici gemiler vasıtasıyla Girne Turizm Limanı'na getirilen gemi orada bir süre sergilendikten sonra restorasyon işlemleri başlatılmak üzere tekrardan çekici gemiler vasıtasıyla Gazimağusa Limanı'na götürülmüştür. Orada ise ağırlıkları 15 ila 36 ton arasında değişen 19 parçaya bölünen gemi tırlara yüklenerek 86 kilometrelik yol kat edip bulunduğumuz konuma Alsancak'a getirilmiştir. Burada ise restorasyon işlemlerinin tamamlanmasının ardından 20 Temmuz 2021 tarihinde ziyarete açılmıştır. Tüm bu saymış olduğum işlemler Girne Turizm Limanı'ndan Gazimağusa Limanı'na götürülmesi, orada parçalar haline ayrılması, daha sonra tırlara yüklenerek bulunduğumuz konuma Alsancak'a getirilip restorasyon işlemlerinin tamamlanmasının ardından ziyarete açılması toplamda 60 gün gibi kısa bir süre içerisinde gerçekleşmiştir. Sunum bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler.